Sevgili çizgi izleyenleri merhaba. Yanımda sevgili Adnan Özyalçıner var. Adnan Özyalçıner, Türkiye Yazarlar Sendikası Başkanı, yazar, çok iyi bir yazar. Burada bugün Denizli olarak onu konuk ediyoruz. Elimde imzalattığım bir kitabı var. Sennur Sezer, Sennur'la Konuşmalar Hep Seninle diye başladım.
Konuşmalar.
Biraz dışarıda okudum.
Evet.
Harika. Tamamen duygu yüklü kitap olmuş.
Tabii bu e, Sennur'u e, yitirdikten sonra e, ki bir yıl içinde benim Sennur'la e, beraberliğimi anlatan, Sennur'la yaşadığı, yaşa, yaşadığım günleri anlatan yazılar onlar. Yani ben e, o bir yıl içinde hep Sennur'la beraber yaşadım. Beraber kahvaltı ettik, beraber bir yere gittik, beraber bir yerde oturduk, beraber şarkı söyledik, beraber ne bileyim ben her şeyi birlikte yaptık o bir yıl içinde.
Birlikte yaptınız.
Bütün o bir yıl içinde yaptıklarımız Sennur olmadan da ama olmadan değil, olarak benimle beraber olduğu için hep seninle diyerek hep onunla beraber oldum. Ee, sofrada her zaman e, kahvaltı sofrasında iki bardak vardı. Biri Sennur'un bardağı, biri ben, benim bardağım. Ee, bir yılbaşı e, gecesinde e, şarapları bir Sennur'un kadehine, bir kendi kadehime koydum. İki kadehi birden Sennur'la beraber içtik. Belki ben içtim tek başıma o iki kadehi ama Sennur içti aynı zamanda benimle. Böyle bir e, ortaklığımız.
Ne güzel, ne güzel.
Bizim yaşadığımız günlerde de böyle bir ortaklığımız vardı. Yani Sennur'un yaşadığı günlerde de böyle bir ortaklığımız vardı. Sennur gittikten sonra da aynı ortaklık e, yürüdü, aynı ortaklık sürdü.
Sürdü diyorsunuz.
Hala bugün bile sürüyor. Sanki şu anda bile Sennur burada. İşte Sennur'un kitabı elinizde.
Evet, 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 evet.
Ee, Sennur burada. Hatta ben Sennur'un şiirlerini de getirdim. Şiir kitabını da getirdim.
Ha, alayım onu.
O şiir, Sennur'un şiir kitabı da e, burada şiirleriyle sesleniyor bize. E, böyle bir e, şeyimiz oldu, yaşamımız oldu.
Evet, evet, evet. Siz bayağı yaşamınız Sennur Sezer'le birlikte mücadelelerle geçti.
Evet, evet.
Hep işçi sınıfının yanında oldunuz, değil mi?
Aynen, aynen. Yani grevlere gittik, şeylere, direnişlere gittik. Hep Sennur'la beraber olduk o onlarda.
Yani grevlerde şiirler e, okunurdu. Yazarlar Sendikası'nın da böyle bir e, şeyi vardı, özelliği vardı o yıllarda. E, grev çadırlarına gidip şairler şiirler okurlardı.
Hatta Can Yücel'in grev gözcüsü böyle fotoğrafı var.
Tabii, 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 tabii.
Yelekli.
Yani, yani böyle, böyle, böyle bir e, barış.
Barış, bir de barış. Barıştan söz edin biraz da.
Evet ve evet, evet, barış da aynı şekilde, yani barış e, açısından da her zaman o barışçıl bir e, söylem, barışçıl bir e, dünyayı her zaman istedik.
Barış gönüllüsüsünüz. Evet.
Her e, fırsatta, her fırsatta barışı, işçi sınıfının özgürlüğünü, halkın özgürlüğünü, yaşam özgürlüğünü savunduk ve savunuyoruz. Hala da görevimiz bu diye görüyorum.
Evet. Evet. Evet.
İnsan, yani insanın yeni bir dünyaya, yeni bir yaşama kavuşması. Hele bugünlerde o kadar çok önemli ki bu sıkışık, sıkıştırıldığımız, e, baskılandığımız bu günlerde e, bu özgürlüğe, bir, bir yaşam özgürlüğüne, e, bir yaşam genişliğine, yani o kadar daraldık ki bir yaşam genişliği istiyoruz artık. Bu, bu yaşam genişliğine ulaşmamız çok önemli bence. E, bütün yazarların bence, bütün şairlerin, müzisyenlerin ki hepsi yapıyorlar bunu ama onların konserlerini bile söyletmiyorlar. Yapmaya çalışsalar da konserlerini söyletmiyorlar. Biz söylemeye çalışsalar e, sözlerimizi e, baskılıyorlar. Ama gene de biz direnerek e, bu e, yaşam genişliğini e, elde etmeyi düşünüyoruz.
Elde edeceğiz mutlaka diyorsunuz.
Umutluyuz, umudumuz var. Hep umut, bu umut olacak.
Evet. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Sanatçı ışığı alnında ilk görendir.
Tabii karanlığı da ilk görendir.
Karanlığı da ilk görendir, değil mi?
Ee, Mustafa Kemal'in e, bize armağan ettiği tek sözdür. Sanatçı sana e, ışığı alnında gören adam olarak. Tabii.
Adnan Hocam, Denizli deyince aklınızda veya hafızalarınızda nasıl bir şey oluşuyor? Denizli hakkında ne şey söyleyebilirsiniz?
Vallahi Denizli'yi ben hep çocukluğumdan beri neden Denizli diye, deniz mi var burada diye düşünürdüm.
Evet.
Aslında geldiğim zaman şu sırada dağları gördüm. Deniz kadar güzel olduğunu anladım.
Çok güzel.
Dağların deniz kadar güzel olduğunu, yeşilinin deniz kadar mavi olduğunu, deniz kadar umut verdiğini, deniz kadar e, genişlik, zenginlik e, verdiğini gördüm.
Bedri Rahmi haklıymış, değil mi?
Evet.
Evet.
Ne güzel dağlarım var Denizli
Evet, evet.
Evet.
diye şiirde, Denizli Destanı'nda.
Ama ama ben hep deniz diye düşünürdüm. Ama o dağlar deniz kadar güzel.
Ama, ama siz Pamukkale Üniversitesi'nin Denizli'de olduğunu gören öğrenciler seçim yaparken Denizli'de deniz var düşüncesiyle gelip geliyorlarmış, biliyor
Evet.
Evet.
musunuz? <laughs> Öyle bir şey de.
<laughs> Evet. Ay ben, ben de öyle düşünüyordum. Doğrudur.
Çok güzel.
Yani dışarıdan düşününce öyle düşünülüyor.
Evet.
Ama bence dağlar deniz kadar ıı,
Harika.
güzel. Deniz kadar güzel.
Fevkalade.
Deniz kadar e, zengin, geniş.
Evet.
Şimdi bu konuda bir şey soracağım ben dağlarımızla ilgili. Adnan, Adnan abi dağlarımızdan hemen gör görmez onu bahsediyor. Bir de kendini aydın sanan, körleşmiş içinde yaşayan insanlar da var. Bunu örnek olarak mesela yirmi yıldır Denizli'de yaşayan Sorbonne mezunu bir felsefeci Hegel'den bahseder, şundan bahseder, bundan bahseder. Bir gün böyle muhabbet için dedim ki şu karşıki dağların adını biliyor musun? Şu dağın adını biliyor musun dedim. Hiç kafasını kaldırıp dağı bile görmemiş yirmi yıldır. Tabii ki dağın adını bilmiyor, Karcı Dağı'nı.
Dağ mı var dedi, değil mi? Dağ mı var dedi.
<laughs> Yani böyle bir körleşme içinde yaşayan, kendini aydın sanan bir kesim de var. İşte bin dokuz yüz otuz dört doğumlu Adnan Özyalçıner'in bakış açısı var.
Evet.
Ama e,
Çok güzeldi Adnan abi.
Evet.
dağlar bizi hep e, büyük ufuklara götürecek şeyler. Yani daha büyük ufuklara gitmek, dağları aşmakla, dağlara çıkmakla olacak bir şey.
Evet.